Tamam, şimdi sanatsallara geçtik, tamam mı?
Geleceğim. Pardon. Ama ben bunun
Dondan korumak için, aşırı donlardan korumak için. Şeftali, erik, kayısı bu tür ürünlerde başarı alınacağını zannediyoruz. Ama bu seneki aşırı soğuklardan dolayı şu anda tam gözleyemiyoruz. Ama ileride iki üç gün sonra tam belli olur. Net netice alabiliriz. Tüm çiftçi kardeşlerime Allah daha çok bol ürün, Allah daha verimlerin bereketli olsun. Don tutarak bahçedeki don, örneğin eksi yedi sekiz derecede oluşan donu altta suyun vermiş olduğu artı derecedeki ikisi çarpışarak buhar haline getirip orada bir don şeyi gelen kırağının net neticesi etkisini biraz daha azaltıyor. Küçük suyu fıskiye şeklinde döndürerek çalışan, suyun gücüyle çalışan şeylerdir, araçlardır.
Bunlar kurulmuş bak burada. Buz dondan koruyacak çiçekleri. Şe şeftali ağaçlarını e, çiçek kurunca soğuk vurmasın. E, soğuk vurmasın, dondan koruyalım. Dondan koruyalım diye yapıyorlar. Ürün verim güzel olsun diye yapıyorlar. Akşamdan açıyorlar. Öğlen vaktine kadar akması gerekiyormuş. E, soğuktan koruyor. Şoklama, şoklama göre yapıyormuş. Deneyenler var şimdi, bilmiyoruz onu. Bu sene deneyip bakacağız. İyi hadi kolay gelsin.